İkinizi de mi?
Babamı da alırız.
Tamam. Tamam siz balığı şey yapın siz orada.
Baba.
Ben şimdi çekiyorum sizi alıyorum.
Uzaktan al abi, uzaktan.
Dur.
Telefonu.
Jaws geliyor, kaçın. Kaçın oradan. <laughs> Açılın. Kameralar mamaralar Show T V çağır. Kaçma bir can bozuldu.
Abi gel gel. Gel abi gel gel gel.
Kepçeciyi de, kepçeciyi de çekelim. Show T V çağırın, çıkın.
Dur dur tamam.
<laughs>
Selamünaleyküm.
Kaçın, ben şimdi iş başındayım.
Al sen al ciğerleri ciğer.
Sen ben şimdi, ben şimdi
Ciğerleri al ciğerleri al.
Ya abi ben
kameracıyım.
Şunları sonra sonra.
alırım alırım alırım.
Götür o ciğerleri yürü.
Çık.
Tamam.
Hayvan çekemiyor. Hey. Ben şimdi, geçen haftaki arkadaşlarmış bunlar. Yani şey yaptı ya feribot.
Ciğer gelemiyor. Götür ciğerleri orayı.
Götür oraya, yer gelmesin.
Kapak şeyi bagajın içine.
Şimdi sen, sen beni işimden el beş edeceksin.
on kilo, on kilo tutmuş.
Yayın mı?
Çadırcı on kilo tutmuş.
Yayın mı?
Ha.
Bilmiyoruz artık ama yayın büyük ihtimal.
Buraya kadar.
He?
Büyük ihtimal yayın.
Seninki de yayın mı?
Çadırcı.
Bak şimdi yayına bak, bak şimdi sarı yirmi kilo geliyor.
on kilo.
Kepçeye sığacak mı baba?
He?
Kepçeye sığacak mı?
E, sana bağlı.
E botu getir.
E, ustası sensin.
Çekemiyor. Bu, o geçenki arkadaşlar.
Uzaktan al abi, uzaktan şöyle uzak.
Hadi be!
Ka kaç sen de bozma.
Yakala şunu be!
Gel abi gel, kamera çekiyoruz ya.
Bak şimdi beni işimden edeceksin. Kaçsana, kovulacağım şimdi.
Hadi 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 hadi. Hadi atayım şapkayı denize.
E, daha hala yaklaşmadı mı?
Baba ben.
E, çok yeşilli. Oo.
Oo ne oldu?
Sazan.
Yayın ve nasıl?
Ne oldu?
Ay sazan.
Şapırtı yaptı.
Adamlar yayın atıyor nasıl?
Ya on kiloluk sazan. yedi kilo sazan.
Kim? yirmi kilodan aşağı değildir ama.
Çok rahat tutmuş onlar. Kaç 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 gidiyor.
Adamlar zaten senin kadar yakalamış zaten oraya bu danaları <laughs> bağlamış.
Nerede?
Ya ağaçtakiler.
Ne?
Elleme adamların balığı. Nazara gelmiş. O gördüğün balıklar aganınmış.
Ha.
Gel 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 şimdi bak şov, şov, ben Show T V çık.
Gel bak balık gör gel.
Gel seni de çekeyim.
Al kamerayı çek.
Geldik abi geldi.
Bak Show T V ben geldim. Çekiyorum.
Ne yapacaksın?
<laughs> Bak geliyor.
Yayındır o.
Yayın. E zor çekiyor. Bir saat oldu.
He?
Yarım saat oldu, adam zor çekiyor. Ben kameracı oldum, balığı bıraktım. <laughs> Bunda daha iyi para var.
Hadi be. Çek işte daha iyi be.
Baba o telefonla var ya.
Dur.
Dur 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 dur.
Dur dur alıyor. Dur balığı alıyor, alırken çekelim adamı. Dur. Evet Yaban T V seyircileri.
Dur.
<laughs> Heh, aldı.
Hayır be yayın. Ha, doğru.
Girmeyecek mi kepçeye?
Yayın mı?
Kepçeye girmeyecek galiba.
Ya baba ya.
Abi bizim takımlar olsa kopmuş.
Ben geleyim mi ben?
Dur be oğlum.
Yes.
Tamam tamam.
Büyüktür o yayın. Büyük olmasa çekmez. Kepçeye girer girer de.
Yürü.
Neye gidiyor çok?
Geri dolaştıracak şimdi. Geri çekecek.
Geri mi götürdü?
Sola çek. Nereye bak karşıda yayın yayın.
Ha orada bak. Ya mübarek hayvana bak. Ey. Ha bu tarafa geldi.
Oltan misine mi ip mi abi?
Bak burada burada bu tarafa önünde.
Misine sen yavaş geç keser. Kenara geldim çıldırır. İyi balık o.
Ee, ne geri gitmiş o yine be.
Bak.
Oo, koca yayın o be.
Oo.
Yayın baba. on
Koca yayın o be.
Sa
kiloluk yayın be.
Baba.
sararmış artık.
Var var.
Kamışı kırmadı ama kamışa vurma.
Baba bir kere de ben alayım ya o balığı ya.
Bir on kilo var. Bir on kilo var mı?
Oğlum nasıl sen alacağım o?
İsmet o be ya.
Oo, oh, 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 oh.
Ya hadi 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 hadi. Bir on kilo var.
Ay anasını be ey.
Tamam tamam yoruluyor.
Abi kopalı ya.
Beton yükleri var.
Şşş, dur dur dur.
Ha şimdi şimdi yoruldu.
Heh.
Ha aldı. G girmiyor girmiyor.
Kepçe almaz onu. Kepçe almaz onu yavaşça şey. Heh.
Ya yoruldu artık o be.
Ya yorulduğu işini koparttıracaksın.
Tut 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 çenesinden tut çenesinden. İpten tutma tutma ipten, ipten tutma.
Sakin sakin.
İpten tutma koparttırırsın.
Soksan elini ağzına ağzını açmış.
Baba ben böyle alsam ne olur ya?
Dur dur yorulsun. Yoruldu yoruldu abi.
Tabii ağzını açmış artık.
Biraz daha yorulsun dur.
Yoruldu ama kepçeye diklemeye sokuldu.
Uf.
Aa, bir on kilo var.
Nasıl?
İsmet o be ya bak.
Bak bak.
Ya, ya nasıl yakalıyor hayvan?
Ne o?
Dur. Baban yakalayamıyor bak.
Ne? on altı kilo.
Bak, şş, bak baban yakalayamıyor. Bak nasıl yakalayamıyor bak. Baban bilmiyor yakalamıyor bak.
Direniyor hala. Yorulsun yorulsun.
Ya baba ben, ben onu
Hadi
Abi
alayım ya.
abicim ben.
sudan kuvvet alıyor.
Şöyle bir açılalım abi.
Sudan, sudan kuvvet alıyor.
Şey demeyeyim. Yönlendiremiyorum.
Sudan kuvvet alıyor.
Üf.
Az yayın değil o. Büyük yayın o. Neye vurdu? Ciğere vurmuş.
Ben suya.
Silah vurmuş.
Bunlar geçenlerde de tutmuşlar. İki tane tutmuşlar ağaçta.
Ay. Yok çok büyük yok.
Yorulmuş o ya.
Beş kilo.
Yoruldu ama o çabaları.
Kafasını soksa,
Kafası girdi de.
kafası girse alacaksın onu.
O şey değil, koparacak şimdi oltayı kesecek.
İpten, ipten sakın tutma oğlum.
Oltayı kesecek.
Ben iyice yordum.
Geçenlerde bunlar Bulg Bulgaristan'da anlıyor musun?
Kesecek.
Aman be.
Ama
Ben
Kaç o?
aman aman.
yanlışlıkla.
Bizim misineler olsa korkmuştu şimdi ama.
Aha.
Ha şimdi oldu.
Haydi haydi haydi. Kaldır şimdi.
Hayır hayır olmadı.
Ken kal olmaz,
Aa,
Tamam.
kepçeye girme.
tut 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 tut.
Yok yok ipten tutma.
Sok elini ağzına sok be.
Yok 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 dur dur.
Yılan gibi iyi.
Elimle alma, kaçıracak.
Yoruldu o be.
Hadi be.
<laughs> Yavaş mı?
Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş.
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 Ya.
Çek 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 çek. Var mı burada on beş kilo amına?
Çekiyoruz.
on beş kilosu var, manyak mısın? on beş kilo kalır mı?
Ge- geçen iki hafta önce bayramda kaçırdığımız bu.
Kalır mı abi?
Ha.
Kaçar mı on beş kilo? Amına koy yirmi kilo babu.
Var mı on beş?
Ya bırak sen de salak salak konuşma.
Sağ olasın abi.
Sen nereye gidiyorsun?
Ya al.
Hadi hayırlı olsun.